Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yeni bir vloga tabii ki de her zamanki gibi yine başlıyoruz. Ben sizi hiç videosuz bırakır mıyım? Aha, arıtma suyuna şey koymuştum. Şişeleri dolduruyoruz şöyle. Şunu kenara koyayım. Her neyse. Ne yapıyoruz şimdi? Anlatayım. Dün hatırlarsanız ki Meryem Gelin'in mutfağını boyamıştık. Bugün de cilasını atacağız. Cila boyamada gerçekten en önemli kısım arkadaşlar. O yüzden cilayı yaparken de tabii ki de yanımda sizi de götüreceğim. Niye götürmeyeyim? Siz niye boş duruyorsunuz? Hadi gideceğiz şimdi. Okey. Gidiyoruz. Şimdi Meryem Gelin'in evine gidiyoruz. Boyamaya. Hemen burası zaten. <laughs> Annemin evi burası. Geldim. Arkadaşlar üstümü örtü örttüm elbiseye bir şey olmasın diye. Şimdi bakın bu böyle şekilde ikisi birlikte satılıyor, tamam mı? Biz şimdi bunun kapağını açacağız. Şimdi size de göstereceğim. Bir tane çatal veya bıçak alıp geliyorum. Bekleyin beni. Bıçak. Şimdi bunun kapağını açacağım. Bakın. Açtım. Hemen çok yapışkan. Bak sadece kapağına dokundum. Çok yapışkan. Daha sonra bunun kapağını açıyorum. Bu ikisini birbirine karıştıracağım. Bakın arkadaşlar ikisini de açtım şimdi.
Senin anahtarın bizim masanın üstünde olabilir ha.
Bakın böyle bu şekilde döküyoruz. Gördüğünüz gibi. İki cilayı da birbirine karıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi şimdi buraya dökeceğim ve yapacağım. iki üç. Şimdi arkadaşlar bakın döktüm. Bakın döktüm gördüğünüz gibi ve buraya bunu bakın parlamaya başlayacak zaten. Böyle gördüğünüz gibi her yerine, her yerine ama bakın bu cila her şeyden daha önemli. Her yerine sürmemiz gerekiyor. Sıra sıra gideceğim. Sıra sıra gitmek çok önemli çünkü. Şöyle. Görüyor musun? Bak parlamaya başladı, gördün mü?
Evet, videoda da gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Hı hı. Desenleri çok iyi olmuş Zehra'mız, eline sağlık.
Evet. Seninle beraber yaptık canım benim. Şöyle. Bu zaten hemen kuruyan bir şey değil. O yüzden istediğimiz kadar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci kat attım. Parlaklığını görüyor musunuz? Bakın. Şu şekilde birinci kat attık. Şöyle göstereyim size de. Bak nasıl parlıyor, gördünüz mü? Bu cilası gerçekten en önemli kısmı cila oluyor. Arkadaşlar yan tarafa gittik. Meryem Gelin'in tezgahına cilamızı attık. Parıl parıl parladı. Yarına kadar orası kurur zaten. Böyle soğuk kahveler yapmış. İdare eder gelin yapmış işte, ne bekliyorsunuz? Yanımda da al. Kapattıktan sonra videoyu inşallah bana saldırmaz. Bana bir şey olursa eğer sesim soluğum çıkmazsa tamam mı? yüz yirmi iki mi yüz on iki kaçtı kız o? yüz on iki. Arkadaşlar şimdi ben annemin evini bırakıyorum ve gidiyorum, mutfağını falan temizledim. Prizlerimizi değiştirmiştik. Avizemizi değiştirdik. Musluğumuzu bakın.
Döner döner oh döner.
Bu şekilde buradan su akıyordu öncekinden hatırlıyorsanız. Pencerelerimizi temizledik. Sonra bakın buradaki prizlerimizi de değiştirmiştik. Buranın böyle olduğuna bakmayın, sistemin bu şekilde gerçekten. Ve yatak odamızın avizesini de değiştirdik. Anne evini tertemiz bir şekilde bırakıyorum. Şu yatağın üstünü bir tık daha düzelteyim. Heh. Hani bıraktığımız gibi bulacaksın anneciğim. Heh. Şöyle göstereyim. Bu şekilde evi olduğu gibi bırakıyorum.
Anne.
Oturma odasını da aynı şekilde.
Ya doğru ya. Topu getireceğim ben de.
Şu şekilde gördüğünüz gibi evi temiz, düzgün bir şekilde bırakıp şimdi kendi evime gidiyorum.
İzledim.
Evet gidiyoruz. Anneciğim, anneciğim. Gidiyoruz. Hadi gelin çocuklar.
Anne. Bak.
Tatile mi gidiyorsun Ali Asaf? Bayağı tarz olmuşsun ha.
Baba bu benim mi şapka?
Şekilsin. Arkadaşlar eve geldim. Kokudan duramıyorum. Bak şurayı yaptıkları hale bakar mısın? Kokudan duramıyorum. Şimdi mutfağa girişeceğim.
Ben annemlere gitmeden önce eşim ve kaynıma yemek hazırlamıştım. Çorba yapmıştım, makarna yapmıştım, salata falan yapmıştım. Ee, maalesef o yemekleri yememişler ve o dört gün boyunca maalesef mercimek çorbası resmen ekşimişti. Yani mutfağa girdiğimde rezil bir koku vardı. Bir de sarı bezi ıslatıp tezgahın e, içine, lavabonun içine koydukları için de mutfak leş gibi kokuyordu. İnanın var ya, mutfakta gerçekten zar zor durdum. Bu erkekleri gerçekten hiçbir şekilde anlamıyorum. Gördüğünüz gibi perişan halde vızır vızır etrafı temizlemeye çalışıyorum. Yani topladıkça sanki daha çok batıyormuş gibi oluyordu. Yani elimden geleni yapıyordum ama maalesef böyle midem kaldırmıyordu artık. Kendimi zar zor tutuyordum. Zaten yüz ifadelerimi birazcık da olsa yakalarsanız ne kadar <laughs> kötü durumda olduğumu anlarsınız.
Arkadaşlar mutfağın içini topladım.
Gerçekten ben bile kendime acıdım.
Şimdi
Ee, ufak tefek işler vardı, onları da hallettim bu şekilde gördüğünüz gibi. Annemlerden şunları çıkardım. Şöyle. Gelin Meryem vermişti bunları. Şu çekmecemden atmam gereken o kadar çok şey var ki. Zaten şimdi bütün işlerimi bitiremem. O yüzden ufak ufak şeyler yapıp bütün her şeyi halletmeye çalışacağım. Burada bir tane boş bir tane saklama kabım vardı. Dedim şekeri en azından onun içerisine boşaltayım. Gördüğünüz gibi bunun içerisine boşaltıyorum ve yani aklım kara kara düşünüyor. <laughs> Ben bu mutfaktan nasıl çıkacağım diye gerçekten bilmiyorum. O çorbanın kokusu beynime oksijen gitmesini mi engelledi, ne yaptı bilmiyorum artık. Yani kendimi sersem gibi hissettim aslında. Burada gördüğünüz gibi şekeri de doldurdum. Saklama kabıma koydum ve yerine şimdi yerleştiriyorum. Bakıyorum orada neler var neler yok, neler karıştırmışlar, neler etmişler. Abo, ben bu işin içinden var ya, oraya girsem asla çıkamam. Arada çöpler falan vardı. Yedikleri poşetlerin bazılarını oranın içerisine koymuşlardı. Ben böyle inceleyip hani atılması gereken şeyler varsa onları atmaya çalıştım.
Burada gördüğünüz gibi her şeyi inceliyorum. Bu arada fark ettiniz mi? Zayıflamışım. Sanki böyle yüzümün hattı birazcık da olsa ortaya çıkmış. Böyle bir özgüven. Mutfağın üstüne de toparladık. Ee, çöpümüzü de topladık. Şimdi sarma saracağız beraber. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar bu şekilde içimi yaptım. Tabii ki de bol salçalı, bol yağlı. Yani en sevdiğim, birazcık da içerisine kıyma koydum. Böyle gördüğünüz gibi kıymalar gözüküyor zaten. Koydum. Burada da annemden getirdiğim e, yaprak vardı. Yarım kovaydı. Şimdi bunları güzel bir şekilde saracağım. Arkadaşlar tamam, sarmayı saracağız ama çaysız. Asla. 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 Şimdi ben sarmaların ne halde olduğuna kesinlikle bakmamıştım, tamam mı? Bu annemin yarım e, kovası vardı. Ben onu aldım getirdim. Ama yapraklar hayatımda gördüğüm en kötü yapraklardan olabilir. Yani benim normalde yani yarım saat kırk dakikada bir tencere saracağım sarmayı ben saatlerce sar. Ya belki görünüşünden de anlamışsınızdır. Burası iyi yanı. Bir de meğersem bu yaprakların bir de alt kısmı varmış arkadaşlar. Yani ben alt kısımlarını gösterseydim size şoka girerdiniz. Gerçekten alt kısımları resmen erimişti. Resmen erimişti. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu kadar sardım. Şu kadar da içim kaldı. Bunları da biber dolması yapacağım. Şimdi bunları bir e, dizeyim. Yapraklar o kadar kötüydü ki anlatamam. Ben önceden yaprakları üst üste dizerdim. Aralarında hiç boşluk kalmazdı ve e, içleri hep böyle sert kalırdı. Hani su içine işlemezdi. Ben artık bu şekilde yaptıklarımı avuç avuç alıp bu şekilde koyuyorum ve o kadar güzel pişiyor ki. Bu arada ben yaprağın içini böyle şey seviyorum. Tam pişmiş seviyorum. Böyle sert. Bazıları pişirmeden yapıyor. Allah'ım hayatta yiyemiyorum. Hayatta. Yani bu şekilde zaten sarmayı zor zor sardım. O yüzden bu şekilde dikkatli bir şekilde koymaya çalışıyorum burada gördüğünüz gibi. Zaten içimde arttı yapraklar da mahvoldu hepsi zaten. Zaten yarısından çoğunu da zemin olarak yaprağın altına koydum. Daha sonra burada gördüğünüz gibi kalan yaprakları, dolma biberleri koyduktan sonra kalan yaprakları da bu şekilde üzerlerine dizdim.
Şimdi arkadaşlar parçalanmış yapraklarım vardı. Biber dolması da doldurdum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Yani daha iyi olsun diye.
Zeytinyağını şu şekilde boşalttım.
Daha sonra zeytinyağı döküyorum. Gerçekten zeytinyağı hani pişirip e, dolmayı beklettikten sonra aşırı güzel oluyor.
Bunun tadı gerçekten güzel oluyor. Çok az da su serpiştirdim.
Çok fazla tuz dökmeyeceğim.
Abartmayacağım. Bu kadar benim için yeterli.
Bu şekilde yapıyorum.
Ve suyumu da koyuyorum.
Gördüğünüz gibi şimdi suyunu güzelce
Bu şekilde.
seriyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Yaklaşık ben üç dört aydır sarma sarmıyorum. Çocukların özlediğini fark ettim. Ben bile özlemişim. Allah'ım, Allah'ım sonunda, sonunda. Şimdi ben, benim e, çok büyük bir tencerem yok. O yüzden ben yapraklarımı düdüklü tencereme koydum. Ama düdüklü tencerenin bu fısasını kesinlikle kapatmadım arkadaşlar. Hani çünkü zaten yapraklarım çok ince. E, hem haznesi geniş olduğu için hem bunda daha güzel piştiğini ben öyle düşünüyorum. O yüzden bunun içerisine koydum. Altını ilk başta su fokurdadıktan sonra kıstım. Şöyle bir tamamdır. Arada yokluyorum. Hafif şöyle bir sarsıyorum. Her neyse, ne yapacağız şimdi? Mutfağın üstünde böyle topladım. Bulaşıklar vardı. Onları yıkadım. Bakayım. Bulaşık makinem çalışıyor mu ya? Niye çalışıyor? Bulaşık makineme bir şey oldu. Neyse. Şimdi aldım bardağımı. O kadar çok, yani annemlere gittim. Benim psikolojik olarak başka bir eve gittiğim zaman lavaboya gidemiyorum. Yani benim öyle bir sıkıntım var. Kendi evimden başka bir lavaboya gidemiyorum. Dört gündür annemdeydim. Yani perişan oldum gerçekten. Çok zor bir şey benim için. Hani psikolojik olarak benim için öyle. Şimdi bardağımı aldım. Hemen bir bunu kullanmam gerekiyor. Şundan aldım. Şöyle göstereyim. Reklam yok, reklam yok, reklam yok. Şöyle kahvemi koyuyorum. Bayağı tok tutuyor. Ve farkında mısınız? Burayı böyle tutunca bayağı bir gıdığım oluyordu. Şimdi şuralarımın şu çıkışı falan, yani yaklaşık altı buçuk yedi kilo verdik arkadaşlar. Ee, bir ay içerisinde altı buçuk diyeyim. Yani hadi altı buçuk. Aynen aynen. altı buçuk kilo verdim. O kadar mutluyum. O kadar mutluyum. O kadar mutluyum ki. Şöyle dolduruyorum. Yani öyle bir iradeye sahiptim ki yani yaklaşık bir ay önce hayatta başaramam diyordum. Hayatta başaramam diyordum ama başardım. Çünkü ben artık diyordum ki ben bu yeme düzenini, kendime verdiğim bu yeme düzenini asla bitiremem zannediyordum ama bitirdim. Kendimi tebrik ediyorum gerçekten. Şöyle aldım.
Şimdi çok sıcak. Şunu bir koyayım şuraya. O şekilde işte annemlerden geldim. Arkadaşlar ne kadar insanın hani böyle annemin evindeydim. Annem de yoktu. Hani beni şey sıkacak bir insan da yoktu. Kendi kafama göre hani her şeydi. Ama insanı yine de kendi evi gibisi gerçekten. Yani bilmiyorum, belki bana göre öyledir ama insanın kendi evi gibisi yok arkadaşlar. Yani bunu bir kez daha anladım. Dedim ki annem yoktur, biraz kafa dağıtırım, daha kafa dinlerim derken kendime iş çıkardım. Gittim evi tadilata soktum. Tadilat dediğim de ufak tefek şeyler yani zaten. Yani hiç boş durmadım. Hiç boş durmadım. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Hiç böyle düşünmemiştim. Öyle işte. Elimden geldiğince size günlük vlog çekmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. İnşallah güzel yerlere e, gelirim. Umuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için, beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hiçbir şekilde yani yorumlara bakıyorum, hiç kötü niyetli bir insan yok gerçekten. Bir kişi hariç, o da kendini biliyor. <laughs> Bir tane kadın bana kafayı takmış. Vallahi bak, onun yaptığı eleştiride hiçbir sıkıntı yok. Eğer ben buraya bir video atıyorsam zaten eleştirilmeyi göze almışım demektir. Ama onunkisi onca kişinin arasında, yani otuz kişi yorum yapıyorsa, sadece bir kişiye negatif yorum yapıyorsa ben de bunda bir art niyet ister istemez ararım. Ee, o kişide de art niyet olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü başkaları yorum yaparken mesela diyelim ki ben bunu şuraya koydum değil mi? Bana yorum yapan kişi diyor ki Zehracığım bunu hani buraya koymasan da diğer tarafa koysan daha iyi olmaz mı sence? Bakın ne kadar güzel bir fikir verme şekli. Öyle oldu mu? Ne yapıyorsun? Ya da ne bileyim şunu şöyle yap, böyle yap. Hani anladın mı? Bu şekilde konuşmakla üslup denilen bir şey var. Öyle işte. Tekrardan bana abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Yine dertleştik. Ne yapalım? İçimdekileri size aktaracağım. Başka kimle konuşayım ben? Sizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.